Evet, yine bir güzel eserle karşınızdayım e, kitap dostlarım. Evet, e, size e, bir yol göstermek amacını gidiyorum. E, mutlaka okumanız gereken eserleri böylece hatırlatmış oluyorum. Önünüzde bir liste olsun. Ben özetlerini veriyorum. Siz tamamını buna göre, kendi isteğinize göre seçip kitabın tamamını okursunuz diye. Kalpaklılar, Samim Kocagöz'ün romanı bin dokuz yüz altmış ikide yayınlanmış. Kurtuluş Savaşı'nın kalın iki çizgisini çizmek gerekirse diyebiliriz ki bu çizginin birincisi dış düşmanlara karşı girişilen bağımsızlık savaşı, ikincisi içeride padişah ve hilafet taraftarlarına karşı başlayan Cumhuriyet ihtilalidir. Genç Ankara hükümeti dış düşmanlarla savaşırken içten de ihtilali tamamlamak gibi e, çetin bir sorunla karşı karşıyaydı. Kalpaklılar bu iki dalın çizginin panoramasını çizmek ister. İzmir'in Yunanlar tarafından işgaliyle başlayan roman, değişik kişilerin hatıralarıyla savaşın çeşitli cephelerine sıçrayarak gelişir. Olaylar birbirine eklenerek, yamanarak Kurtuluş Savaşı'nın bütünlüğü tamamlanmak istenir. Mızıka çalarak İzmir'i işgal eden Yunan askerlerine karşı başlayan halk harekatı, Kuvayi Milliye'nin kuruluşu, İstanbul'dan haberlerin bir aşk düzeni içerisinde alınarak Ankara'ya ulaştırılışı, Kastamonu'da, Gerede'de, Düzce'de Kuvayi İnzibatiye ile Kuvayi Milliye'nin iç savaşı, yani halifeliğe, padişahlık, padişahlığa karşı Cumhuriyet ihtilalinin heyecanla zafer hikayesi. Roman bu parçadan meydana getirilmiştir. Ee, kendisiyle yapılan bir konuşmada Ataç dergisinde yazar da şu noktayı belirtir. Ele aldığım kişiler tarih olaylarının içerisinde kişiler olmakla birlikte bu kişilerin dışında benim yarattığım tipler de vardır. Romanıma Mustafa Kemal'in büyük nutkunun ışığında yön verdim. Romandaki olumlu tip Yusuf, Kurtuluş Savaşı'nın aydınıdır. Yazarın Dolu Dizgin romanı bin dokuz yüz elli dokuzda filme de alınmış olan Kalpakların devamı ve sonudur. Eserin geniş değerlendirilmesi için kaynak Aytekin Yakar, Türk Edebiyatı'nda Milli Mücadele bin dokuz yüz yetmiş üçte yayınlanmış. Oraya da bakabilirsiniz. İyi okumalar diliyorum.